Ümit ediyorum okula başladınız mı? Okuma yazma okuluna gidiyorsunuz. Sizler kaçıncı sınıfsınız? Kıymetli öğrenciler, değerli öğretmenlerim, kıymetli mesai arkadaşlarım, çalışma arkadaşlarım, Hakkari'mizin geleceğini beraber tasarlamaya çalıştığımız çok kıymetli siyasi partilerimizin il başkanları, ilçe başkanları. Bugün güzel bir gün. İlköğretim haftamızın açılışı nedeniyle sevgili öğrencilerimizle, öğretmenlerimizle bir araya geldik. Öncelikle hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu güzel çocuklarımızın birçoğu ilkokula, birinci sınıfa başladılar. Onların ve sizlerin, sevgili öğrencilerimizin eğitim öğretim hayatları, bahtları, önleri hep açık olsun. Rabbim onları korusun, iyilikle, güzellikle, hep mutlulukla buluştursun. Biraz önce müdür bey ifade etti. dört yüz elli yedi eğitim kurumumuzda yaklaşık elli yedi bin öğrencimiz, dört bin beş yüzün üzerindeki öğretmenimizle beraber eğitim öğretim haftamızı başlattık. Eğitim öğretim yılımızı başlattık. İnşallah kazasız, belasız, hayırla geçen, iyilikle geçen, başarıyla geçen bir eğitim öğretim yılını hep beraber yaşarız ve takip ederiz. Hepimize düşen sorumluluklar var. Hayatın en önemli kademelerinden bir tanesi insanın kendini gerçekleştirmesi, kim olduğunun, nereye gitmek istediğinin farkına varması. Bu süreci yaratan ve oluşturacak en önemli paydaş da eğitim. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ün ifade ettiği gibi hayattaki en büyük mürşit ilimdir. Zor bir süreç, eğitim öğretim. Eksiklerimiz muhakkak vardır ama Milli Eğitim Müdürümüzün de dediği gibi bakanlığımızın himayelerinde, destekleriyle, il özel idaremizin katkılarıyla hep beraber eksik ne varsa düzeltmek için büyük bir gayret içindeyiz. Umarım o eksikleri hızlı bir şekilde düzeltir. Şehrimizde yaşanan, işte biraz önce Milli Eğitim Müdürümüz yine ifade etti, on beş bine yakın öğrencimizi taşımalı eğitim kapsamında bir noktadan alıp okullara getiriyoruz. yirmi bine yakın öğrencimize öğle yemeği desteğinde onların, çocuklarımızın okullarda sağlıklı bir beslenme alabilmesi için yemek sistematiğini kuruyoruz. Bu büyük bir organizasyon. elli yedi bin çocuğumuz, gencimiz eğitim öğretim kurumlarına gelip güven içinde kalarak ve güven içinde tekrar evlerine dönmesi için çaba ve gayret içindeyiz. Bunu hep beraber sağlıklı bir şekilde bu gençlerimizin yarınlarına dokunacak şekilde yapmaya gayret edeceğiz ve sorumluluklarımızın da farkındayız. Ben ülkemizin, gençlerimizin, bizlerin yetişmesinde emeği geçen tüm öğretmenlerimize minnetimi ifade ediyorum.
Yaşıyor. Sizleri en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
İlköğretim Haftası yalnızca öğrencilerimizin ikinci yuvalarına kavuştuğu, öğretmenlerimizin özlem giderdiği, velilerimizin tatlı bir telaşa kapıldığı bir başlangıç değil, aynı zamanda geleceğe açılan yepyeni bir kapıdır. Hakkari'de dört yüz otuz yedi eğitim kurumunda örgün eğitimde elli yedi bin iki yüz yedi öğrencimiz ve dört bin beş yüz yetmiş bir öğretmenimizle büyük bir aile olarak aynı heyecana ortak oluyoruz.
Öğretir karanlıklar üstüne parlak güneşler verir. Ellerim ustalıkla yazacak yazıları, dillerim tatlılıkla dizecek anıları. Cahilin hiç yeri yok, mutluluk bilenlerin, öpeceğim elini beni öğretenlerin.